Merhaba arkadaşlar, şu an sizinle GTA 5'te bir arkadaş oynuyor.
Bana çekme.
Şurada gördüğünüz gibi Doğuş.
Efe.
<laughs>
Üç bir oynadı.
Oğlum çekmesene mal mısın?
Ya.
Ich muss ganz gleich wieder geben.
Bugün sizinle GTA 5'te
Wallah. Ich schwör.
adam öldüreceğiz.
Ne kadar silah var.
Ne yapıyorsun lan? Bu da niye topu aldın geri alıyor? Lan pek onu anlamadım. Hadi ya.
Adam mı öldüreceğim Doğuş?
Hı?
Ha?
Bara git lan bara.
Doğuş bana yedi.
Sıçtım.
War wieder zurück, lan.
Hı?
Ich war wieder da. Gidelim Efe.
Nereye?
Babam da yüzmeye gidiyor mal.
Hayır. Daha 2 saat sonra.
Ya ne yapıyorsun gerizekalı?
Saat 2'de gideceğiz.
Baba hat gesagt, in 2 Stunden gehen wir.
Ha?
Arkadaşlar.
Baba hat gesagt, in 2 Stunden gehen wir.
Oğlum salak mısın? Niye açtırdın sen masa?
Öyle
Oğlum saat 1'de gideceğiz daha. Annem de sen dövecek mi oğlum?
Bazı yapıyor.
Niye girdin?
Baba söyledi ya, bir saat geri gelin.
Sonra ben bazen
Denize mi gidiyorsun arkadaşlar?
Oğlum saat 2'de bir yere gidecektik zaten.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün bu Antalya çok sıcak lan.
Yok. Daha annem iş yapıyorlar.
Yanıyoruz, yanıyoruz.
Evet çekme video. Belki kim izleyecek ki 3 abonem var.
Kız lan. Nereye gidiyorsun Doğuş?
Göreceğim.
Köye mi, köye mi?
Evet.
Köye gidiyor, kendi köyüne.
Yani kendi köyüne gidiyor salak.
Evet öyle dedi.
Doğuş o karılarına gitsene gene.
Ya ne ya?
Ay gördüğümüz gibi kuzen. Şurada da Hakan var.
Ya mal mısın? Çekme lan şunu.
<laughs> Şurada da Doğuş.
Bak şimdi seni döveceğim.
<laughs> Hepsi de kuzen.
Çıplaklar kampı mı lan burası?
Auf doch.
Lan karıyı niye ezdin karıyı? Karıyı ezdi.
Oğlum bari korna çalardım arabaya atardım lan. Ama daha araba sürmeyi bilmiyor. Ehliyeti bir yerden almış hani.
Git lan oradan. Kuzen.
Yapabilir mi böyle barışsın?
Oran.
Ben yapamam. Gelin oraya geliyor.
Was habt ihr gespielt?
Monda und danach haben wir
Bu iki kuzenim de Alman markası. Almanya'dan geldiler.
Ben ne yapıyorum ya?
Tamam.
Dann haben wir
Tamam.
Bize de PlayStation getirdiler, oynuyoruz.
Ama benimki bozuk. Çalışacak ama. Oğlum çekme lan.
<laughs>
Hep YouTube'a atarsa seni döverim. Tamam mı?
Atacağım.
Atarsan yemin ederim döverim ki videolarına girerim.
Bunların hepsini
Efe sil lan videoyu. Salak salak hareketler yapma.
Ama neyse. Çay
çiz lan. Bir şey olmaz, herkes yer.
Oğlum seni döverim ha.
<laughs>
Atmayacaksın lan. Atmayacaksın.
Tamam.
Atarsan seni öyle bir pis döverim ki.
<laughs> Gülmezler ki.
Oğlum sil lan şunu. Oğlum vallahi döverim seni.
Arkadaşlar bu konuşan arkadaş kafayı yedi.
Adam her hareketi çekiyor. <laughs> Adam her hareketi çekiyor.
<laughs>
Bir daha yapsana, bir daha yapsana.
Ama otobüse niye vuruyorsun lan? Çeksene hadi.
Bir daha yapsana, bir daha yapsana böyle. Bakayım nasıl yapıyor. Her hareketi çekiyor. <laughs>
<laughs>
Bir daha yapsana Doğuş, ben araba. Adam göremedim.
Salak. Öldü lan.
Arabadan inip yapar mısın?
Yapma. Sil. Efe döveceğim şimdi. Sil.
Sus lan sus.
Güzel çıkar ya.
Oğlum herkes gözüküyor ki. Bak. <laughs>
<laughs>
Oğlum hepiniz gözüküyorsunuz.
Hadi be.
Hay Allah'ım ya.
Ne daha ya?
Sil lan videoyu, döveceğim ha. Doğuş dövek mi lan ikimizi?
Siz bunlara takmayın lan.
Doğuş gelsene biraz bir kere lütfen.
Çüş. Kıza ne vuruyorsun lan?
Hiç geç oynamamışım bir kere.
Neredesin lan?
Bir kere.
He he, GTA oynamadın he.
Oynamadıysa.
Ne olursun lan?
Doğuş bir kere daha arabaya bineyim biraz süreyim sana vereceğim. Lütfen Doğuş.
Ne olur ya. Bak şimdi ne yapacağım?
Hadi. <laughs> Versene hadi. Hadi hadi Doğuş.
Burada bir şey yapalım.
Doğuş hadi da.
Kolay kolay da.
Ne yapacağım?
Doğuş hadi da. Doğuş.
Lan kaç polis takıldı? Bir.
Doğuş.
Neyse.
Sıçıldın.
Doğuş.
Tamam.
Hadi da bir kere.
Bunlar Almanya'ya gidiyor.
Bak şu öndeki arabayı alak tabii ki.
Aynen.
Taksi
Bize inşallah gelip alabilir.
Islık çalabiliyor musun?
Tamam.
Çalsana bir. Islık çalsana bir. Islık bir çal.
Çalabiliyor musun? Hı? Çalamıyor.
Hadi lan bir kere süreyim, hadi bir kere. Hadi bir kere lan.
İyi ben süreceğim.
Bir kere lan. Şöyle şuraya kadar bak, şu ağaca kadar. Hadi lan Doğuş.
Doğuş vermez sana oğlum.
Doğuş.
Uuu, polislere bak. O silah yere gir lan. Uuu. Çarp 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 çarp.
Ya.
Oğlum bir arabaya çarp işte. Ya da yeni bir araba al çünkü Porsche değil. Yani iyi de biraz iyi. Şu kırmızı iyi de lan.
Hadi döveceğim Efe.
Efe sil.
Sileceğim sileceğim. Herkes çektim bak. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar dedim boşa çünkü sileceksin.
Yo.
Bak nerede sürüyorum?
Lan sileceksin lan. Döverim seni.
Ana.
Çek yere çek yere.
Ya nasıl yaşıyor ya?
YouTube'a açacak Doğuş. Doğuş. Efe video YouTube'a atacak.
YouTube'da bir şey yapmıyor. Herkes salak salak şeyler atıyor işte.
Oğlum sil lan. Hareket çekiyor. Bir ayak. Dışarı doğru çeksene. Dışarı doğru çeksene. Doğuş hadi lan. Doğuş bir hareket çek şöyle. Şöyle yapsana.
Vay sen bana kadar yanlış
<laughs>
Ya nasıl bir ya? Sol ayak benim
Doğuş şişko deyip duruyor diyorsun. Oğlum sil lan videoyu. Evet silsene. Bak benim yüzüm gözüktü. Ben bir YouTube'da göreyim seni, yemin ederim kuzenlikten silerim. Söyleyeyim sana.
Öldür lan öldür.
Ben çok iyi oynuyorum lan. 3 yıldız oldu, farkında mısın?
Öyle yazıyorlar. 80 100. Öldür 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 öldür. Sana bir vuralım.
Kasayı vursana.
Yaklaşma.
Para çıkar.
Doğuş.
Yaklaşma.
Lan vur vur. Kasayı çal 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 çal. Aferin lan çal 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 çal.
Oğlum mal mısın ya?
Onu da çalsana, orada bir tane daha
Ben sana burada
Para al para al para al para al para
kasa var.
müşterilerim var diyorum.
al.
Bak sen oynuyor. Bak He?
Vallahi mi?
Öyle ben de bunu alacağım.
Soy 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 soy. Saklanma sıçılırsın.
Hayır ben Yapma o zaman. Yaşına göre davran sen de.
Bu videoda arkadaşlar like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakal.